Türkiye'nin dört bir yanından gelen kurbanlıklar kurban güzellik yarışmasında dereceye girebilmek için podyuma çıktı. Yarışmada 1 ton 190 kilo ağırlığındaki Yaren isimli kurbanlık birinciliği elde etti.
Müdür bir sağa bir sola.
Evet.
Sahipleri tarafından süslenen onlarca büyükbaş kurbanlık podyuma çıktı.
İnşallah bugün burada en güzel kurban edilecek hayvanı seçmiş olacağız.
Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği yarışmada jüri üyeleri önceden belirlenen kriterlere uygun birinci en güzel ve en büyük kurbanı seçmekte zorlandı.
Atletik olmaları lazım, güzel olmaları lazım, yakışıklı olmaları lazım, süslü olmaları lazım. Her şeyle bir değerlendirme yapacağız ve nihayetinde bir karar verecek jüri.
Yarışma sonucunda Ferdi Düzeç tarafından Çankırı'dan getirilen 1 ton 190 kilogram ağırlığındaki 35 bin liraya satılan Yaren isimli kurbanlık birinci oldu. Ödül olarak yetiştiricisine tam altın verildi.
Kurbanlığımız, yarenimiz bugün yarışmada birinci oldu Sultangazi'de. Onun için hem ilçemizin Çankırı'nın adını duyurduğumuz için, Ilgaz'ın adını duyurduğumuz için mutluyuz. Hem de